İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun kardeşim.
Kardeşin kaç yaşında oldu?
Bir.
Aa, ona ne söylemek istersin?
Hiç bilmiyorum.
Seviyor musun kardeşini? Kardeşini seviyor musun?
Bilmiyorum da ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Onu sevdiğini söyle mesela. Canım kardeşim, seni çok seviyorum de.
Onu da bilmiyorum.
Ama ben sana söylüyorum canım kardeşim de. Seni seviyorum, iyi ki doğdun kardeşim de, öp kardeşini bence. Sevmiyor musun yoksa kardeşini?
Seviyorum.
O zaman söyle.
Ne söyleyeceğimi hiç bilmiyorum.
YouTube'da video çekerken canım arkadaşlarım diyorsun. Kardeşine de canım kardeşim diyebilirsin mesela. Söylemeyecek misin kardeşine?
Oyuncakla böyle atıyor ama.
Kıskançlık böyle bir şey işte. O oyuncak değil.
Oyuncak.
Kardeşine doğum günüsünü kutlamadın hala. İyi ki doğdun canım kardeşim demedin. Neden demiyorsun? Demeyecek misin?
Hı hı.
Hı?
Hı. Hı.
Şimdi biz bundan ne anlamalıyız?
Ne?
Sana soruyorum işte.
Ne?
Seviyor musun kardeşini, sevmiyor musun?
Seviyorum.
Sevmen gerekiyor zaten. Çünkü o senin kardeşin. Ka- kardeşin, kardeşin ama bugün tam bir yaşında oldu ya.
Seviyorum zaten anne.
Onun da artık bir tane yaşı var. Ya.
E sen niye döndürmüyor?
Doğum günüsünü şimdi yapmayacağız. Başka zaman yapacağız.
Şimdi yapalım.
Şimdi yapamayız. Baba burada değil ki. Nasıl yapalım şimdi?
Ama babam gelecek.
Ama evimizi süslemedik. Nasıl yapalım? Evimizi süsledikten sonra kardeşinin doğum günüsü yaparız.
O zaman süsleyelim.
Sen ne giyeceksin kardeşin doğum gününde?
Batman kostümü.
Gerçekten mi?
Evet.
Var mı kostümün? Aldık mı biz sana?
Aldık.
Aa, çok güzel değil mi?
Banyoda.
Hı hı, yıkanacak o şimdi. Sonra kardeşin doğum gününde giyeceksin. Tamam mı aşkım?
Mutlu musun kardeşin doğum gününde giyeceğin için? Sen de onunla birlikte mum üfleyecek misin pastaya? Hmm. Peki doğum günü konsepti ne olsun? Neyli doğum günü olsun?
Meyveli.
Pasta meyveli mi olsun?
Hatta pasta çilekli olsun.
Hmm. Peki süs olarak ne süsleri kullanalım konsept? Safari olsun mu?
O pastanın ismi ne olsun biliyor musun?
Ne olsun anneciğim?
Çilekli pasta olsun.
Çilekli pasta mı olsun? Sen çilek manyağı olmuşsun ya.
Evet, ben çilek manyağıyım. Çok severim çilekleri. Ham ham yaparım.
Burada da bir kardeş varmış. Doğum günüsüymüş bugün ya.
Kaç yaşındayım?